Elimizde modunda teneke. Tut abi üzerine. Cihaz tenekeyi görmüyor. Şimdi gümüşe gelelim abi. Görecek. Gümüşün yanında da teneke var yine. Evet. Bekle abi. Bekle. Evet. Hem de ayrım da verdi bak. Gümüş yanında teneke.
Ayrım ne veriyor?
98. Değerli parça. Tenekeye gel abi. Tenekeyi görmüyor bak. Tenekeyi ayağımla vurayım görün.
Var mı böyle bir şey?
Evet. Şimdi gümüş yanında teneke. Değerli değersiz yan yana. Bak. Üstelik.
Şöyle bir şey yapayım. Az geri git.
Evet abi. Zero yapacağız herhalde.
Filtre açık ya, biraz uzama var.
Zero yaptık. Hem video hem test zor oluyor. Evet. Tenekenin altında gümüş. Tenekeyi aldı. Tenekeyi al abi. Kesti. At gümüşü abi içine. Al gümüşü abi. Şu öbür tenekenin üzerine gelelim. Bak. Evet. Evet. Gümüşün hemen yanında bir teneke parçası var. Ekranda görüyoruz. Teneke parçası. Öbür teneke parçasında işte şöyle yapalım. Tamam.